Yeni bir videoyla, daha doğrusu yeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bu videomda iki tane hesap vereceğim sizlere. Bildiğiniz üzere çekiliş videolarımda bir tane hesap veriyordum ama yedek talihlilere hesap veremiyordum maalesef. Bu videomda yedek talihliye de bir tane efsaneli bir hesap vereceğiz. Öncelikle asıl efsanevi hesabımızı inceleyelim. Neler var? Arkadaşlar öncelikle hemen şöyle kahramanlara girmeden önce gördüğünüz gibi enerjisi 9000 küsur, yani 10.000 enerjiye yakın bir enerjisi var. Haliyle elinizdeki tüm kahramanları hızlı bir şekilde güçlendirebilirsiniz bu enerjiyle. Onun yanı sıra 725 bir cevheri var arkadaşlar. Dilerseniz maden açabilirsiniz. Dilerseniz ustalık verebilirsiniz. Size kalmış. Bunu da kendiniz kullanabilirsiniz. Burada bir tane mavi taşı var. Ve şurada günlük girişlerde de arkadaşlar daha henüz 60. güne daha gelmemiş. İlk girdiğiniz günde bir tane mor taş alacaksınız hesapla. Bunlar da artık şansınıza ne çıkarsa. Hemen girelim, kahramanlarda neler var. Arkadaşlar Kapitüs efsanevi kahramanı var. Çok güzel bir kahraman. Şöyle incelediğimiz zaman seferde, örümcek yuvasında, işte Clan Boss'ta falan kullanabileceğiniz, ejderha yuvasında, Minotaur'un labirentinde, hemen hemen her yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir efsanevi kahraman. Zaten 60'a atılmış, sadece kasılması gerekiyor. Şu an kaçta? 57 levelde. 3 levelde attığınızda 60 olur. Sadece bir de morlarsınız arkadaşlar. Kalıntılarını falan düzenlersiniz. Çok başarılı bir kahramandır. Becerileri zaten HP yanığı falan veriyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel bir kahraman. Auros'ta müttefik atakları tüm savaşlarda %33 arttırıyor. Onun yanı sıra arkadaşlar Atel var. Şu an 50 levelde. Bu da güzel bir başlangıç kahramanıdır. Bununla da seferlerde falan eğer gerçi şey var, Kapitüs var. Kapitüs'te seferde yem kasarsınız ama bunu da kasmak isterseniz kasabilirsiniz. Onun yanı sıra eczacısı var. Bildiğiniz üzere ben eczacıyı hala kullanıyorum. Çok güzel bir kahraman. Bu da yarı kasılmış bir kahraman. Şu an 50 levelde. Bunu dilerseniz 60 yapabilirsiniz. Gargorobu var. Kesinlikle kasılması gereken kahramanlardan bir tanesi. Bu da şu an 50 levelde. En önemlisi arkadaşlar Jarek var. Jarek bildiğiniz üzere birinci skill'i hem atak kırıyor, ikinci skill'i de defans arttırıyor. Müttefik koruma veriyor arkadaşlar. Pasifi de sürekli iyileşme falan veriyor. Çok güzel bir kahramandır. Özellikle Clan Boss'ta kullandığımız en iyi epik kahramanlarından bir tanesi. Yine arayıcı var arkadaşlar. Bu kahraman da güzeldir. Hız kahramanıdır. Birinci skillinde işte kışkırtma falan da veriyor. İkinci skill'i hem hız veriyor, işte aynı zamanda ekstra tur veriyor arkadaşlar. Çok güzel bir kahraman. Pasif falan da var. Defansı arttırıyor. Onun yanı sıra yine nadirlerden defans kırıcı bir kahraman yok ama savaş kadınıyla şu anlık idare edilebilir. Defans kırma da çok iyidir. Arenada kullanabilir bu hesabı alacak arkadaş. Yine şöyle bakıyorum, işe yarar kahramanlardan neler var. Tabut parçalayıcı var ama elimizde zaten Jarek var. Şu an için bunu kasmasına gerek yok. Bu da güzel bir nadir kahraman ama dediğim gibi Jarek olduğu için şu an için onu kasmasına gerek yok. Yine şöyle bakıyorum.
İşe yarar kahramanlardan başka göründüğümüz yok. Zaten mahzenlerde de yemleri var arkadaşlar. Dediğim gibi hesap güzel. Özellikle yeni başlayanlar için bu hesap kaçırılmaz bir hesap arkadaşlar. Kapitüs çok güzel bir efsanevi kahramandır. Hemen hemen her yerde Clan Boss'ta dahi kullanabileceğiniz size çok yarar sağlayacak bir efsanevi kahraman arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen ikinci şeyimize geçelim. Hesabımızı da inceleyelim. Sonra katılım şartlarından bahsedeyim sizlere. Sonra videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımızı inceliyoruz. Yalnız dediğim gibi bu hesabı yedek tarihliye vereceğim. 12.000 küsür bir enerjisi var arkadaşlar. Haliyle çok güzel bir enerji, çok hızlı bir şekilde kahramanlarını kasacaktır bu enerjiyle. Ve cevheri biraz az, onu kendisi ilerleyen zamanlarda biriktirip madeni açabilir arkadaşlar. Günlük girişlerine bakalım. Evet, günlük girişte biraz ilerlenmiş. 150. gün ödülleri alınıyor şu an. Çok güzel bir aslında hesap. Şöyle genel olarak baktığımız zaman, çünkü oyunda arkadaşlar bu 150. güne gelip hala bir efsanevi kahraman alamayan arkadaşımız oldukça fazla. Şansı biraz yaver gitmiyor diyelim. Ve hala efsanevi bir kahraman çıkartamıyor. O yüzden şu an zaten bu hesapta da bir efsanevisi var. Şöyle hemen girelim, şampiyonlara bakalım. Gördüğünüz gibi bunda da Kapitüs veriyoruz. Bugün Kapitüs günü herhalde diyeceksiniz. Muhtemelen öyle bir gün arkadaşlar. Çünkü Kapitüs güzel bir kahraman. Gerçekten ben de olmasını isterdim kendi hesabımda. Çok güzel bir kahraman. Birçok yerde kullanabilirdim bu kahramanı. Çok detaylı videolar çekebilirdim bu kahramanla ilgili ama maalesef yok. Çok güzel bir kahraman. Zaten bahsetmiştim, o yüzden hızlı geçiyorum Kapitüs'ü. Körük var arkadaşlar. Bu hesapta da Körük çok güzel bir kahraman. Şöyle baktığımız zaman eskiden çok popülerdi bu kahraman ama şu son zamanlarda biraz popülerliğini yitirdi haliyle. Ama şöyle genel olarak baktığımız zaman Körük'ü birçok yerde hala kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle oylarına falan bakalım. İşte örümcekte falan yüksek verilmiş. Dediğim gibi birçok yerde kullanabilirsiniz. Arenada falan çok kullanıyorlar hala. Bu kahraman pek kullanışlı değil arkadaşlar. Misyonerdi galiba adı. Burada şey var. Kara Elhain var. Bu da güzel bir kahraman. Kasıldığı zaman çok işlevli bir kahraman. Geçenlerde arenada karşıma çıkmıştı. Vallahi tek başına tüm kahramanlarımı yatırdı. Öyle diyebilirim yani. Gerçekten çok güzel bir kahramanmış. Detaylı incelemedim. Onun belki ilerleyen zamanlarda inceleyip bir videosunu hazırlayabilirim sizlere. Kara Atel var arkadaşlar. Bu kahraman da başlangıç olarak güzel bir kahraman. Yalnız şu an elinde dediğim gibi Kapitüs var. Bunu kasmasına gerek yok. Yüksek Katim var. Bu kahraman da hız kahramanı. Bunu da kullanabilir arkadaşlar. Aurasında falan hız veriyor. Siperi var arkadaşlar. Siperle ilgili çok detaylı bir video hazırlamıştım. Kanalımdan mevcut. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu da şu anki elindeki baktığım zaman mevcut kahramanlarına göre Clan Boss'ta kullanabileceği yararlı bir kahraman olacaktır. Bunu da kasabilir haliyle aldığı zaman. Ve en önemlisi arkadaşlar bu hesapta da Soğuk Kalp var. Soğuk Kalp bildiğiniz üzere Clan Boss diyorum.
Pardon. Zindanların tüm bölümlerinde örümcekte özellikle çok işlevli bir kahraman. Max HP'ye göre vurması var, işte iyileşme azaltması var. İyileşme azaltması da Ateş Şövalyesi'nde işimize çok yarıyor. Çok kullanışlı ve herkesin aradığı bir kahraman. Hışlık taşından çıkıyor, mor taşlardan çıkartması da olabildiğince zor haliyle. O yüzden kesinlikle bu hesap da kayda değer bir hesap. Kesinlikle kasılabilir bir hesap. Yine şöyle bakalım arkadaşlar, başka işe yarar bir kahramanlar var mı? Burada savaş kadını var. Savaş kadını da zaten söylediğim gibi şu an zaten bu hesapta defans kıran bir kahraman yok gibi. Körük kırıyor muydu? Bir bakayım ona hemen. Ha, körük kırıyormuş gerçi. Burada arenada körüğü kullanabilir ama yine savaş kadını da var. Dilerse onu da kasabilir. Şöyle baktığımız zaman başka neler var? Evet, tabut parçalayıcısı var arkadaşlar. Bu kahraman da elinde zaten atak kırıcı yok. Clan Boss'ta kullanabileceği atak kırıcı olarak kullanabilir. Birinci skillinde atak kırıyor. İkinci skill'de HP yanı veriyor. Yine pasifi de şeyleri falan azaltıyor arkadaşlar. Yine şöyle bakıyorum. Evet, çoğunlukla yem kahramanları var elinde ama şu şöyle siperde üste çıkardığımız zaman tabut parçalayıcısında hemen hemen çok güzel bir hesap oluyor gibi arkadaşlar. Tabii bir iki eksikleri var. Onları da artık kendisi zamanla tamamlayacaktır. Yeni başlayanlar için yine özellikle çok güzel bir hesap arkadaşlar bu hesapta. Mahzenine bakalım hemen. Mahzeninde şöyle ben incelemiştim ama pek işe yarar bir kahraman görememiştim ama oldukça fazla bir yem şeysi var. Hesabın yem kahramanları var. Bunların hepsini şöyle iki tane olanları falan, üç tane olanları falan yemleyebilir. Bir tane bırakır elinde. Hızlı bir şekilde kasılacaktır eminim bu hesapta eğer. Çünkü zaten 12.000 küsür bir enerji olduğu için seferde devamlı sefer yapsa bir iki haftada bu hesap kendini toparlar ve çok güzel bir hesap olur. Zaten bu hesabı kullanan arkadaş sadece sefer yapmış, kapitüsle bırakmış, günlük girişlerini almış ve sağ olsun bana verdi, daha doğrusu veriyorlar hediye etmem için. Onlara da buradan teşekkür ediyorum bu hesapları bana ulaştırdıkları için. Ben de sizlere çekilişle vermeye çalışıyorum bu hesapları. Dediğim gibi güzel hesaplar arkadaşlar, katılmaya değecek bir hesap. Şimdi katılım şartlarından bahsetmek istiyorum. Ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Bir de yorumlara katıldım yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Katıldım yazın yorumlara, katıldım yazmayanları çekilişe almıyorum. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi. Çünkü onun nedeni bazı arkadaşlarımız katılmadan yorum yapmak istiyorlar. Onlar da hem şansınızı azaltmamak adına onları da hiç katmıyorum zaten. O yüzden katıldım yazın katılmak isteyen arkadaşlar, yine normal yorum yapmak isteyen arkadaşlar da yorumlarını yapabilir. Bir de son olarak arkadaşlar kanalıma abone olmanız gerekiyor. Yalnız bu abone olmanız gerekiyor lafını söylemeyi hiç sevmiyorum. Çünkü çekilişle bunu söylemek pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Ben kendi isteğiniz ve kendi arzunuzla böyle kanalıma abone olmanızı daha çok taraftarıyım, daha çok istiyorum. Çünkü bu abone olarak bana en büyük desteği vermiş olacaksınız ve işte sizin abonelik sayınızın artmasıyla Ve kanalımdaki videolara yaptığınız beğenilerden dolayı kanalımdaki videolar diğer oyunu, işte bu oyunu oynamayan insanların görmesine sağlayacaktır. Zaten bildiğiniz gibi oyundaki Türk sayısı çok az, olabildiğince az zaten, o yüzden de kanalımdaki videolar şu an için az izleniyor. Tabii bu ilerleyen zamanlarda sizin desteğinizle artabilir. Ama işte bunun için destek vermeniz gerekiyor bana. Ve bu destek sayesinde de ben video paylaşmaya devam ederim haliyle. O yüzden de çekilişle değil de böyle kendi isteğinizle, kendi arzunuzla, rızanızla abone olursanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda arkadaşlar görüşmek üzere. Bu arada çok konuştum biliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İyi oyunlar diliyorum herkese.